Arkadaşlar merhaba, ben Ferman Doğan. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Flux 2 Dev'i tanıtacağım. Flux 2 Dev modeli dün piyasaya sürüldü. Gayet başarılı ve güzel bir model. Ben çok beğeniyorum. Daha doğrusu şöyle diyebilirim. Bu image, yapay zeka image modellerinin babası diyebilirim. Yani Flux çıktığında hepimiz çok şaşırmıştık. Flux 1 modelinde nasıl bir şey falan demiştik. Daha dün ikinci versiyonu piyasaya sürüldü. Şu anda ekranda gördüğünüz Flux'un Hugging Face üzerinden ücretsiz kullanımını bu şekilde görüyorsunuz. Hemen şuradan her zamanki gibi enter yapıyorum arkadaşlar. Bakın bizi böyle bir sayfa karşılayacak. Bir önceki sayfada ben bir araç denemiştim. Aracı test etmiştim. Rengini değiştirdim. Gayet güzel sonuç verdi ama genelde videolarımda arkadaşlar hiç bilmeyen birisine nasıl anlatılırsa o şekilde anlatmaya çalışıyorum. Bugün de aynı şekilde, aynı stilde ve aynı formatta devam edeceğim. Hep birlikte test edeceğiz. Daha önceden ben birkaç test yaptım. Ama sadece bir baktım yani nasıl çalışıyor, size karşı mahcup olmayayım diye. Yine de genelde sizinle birlikte tanıtıyorum ki siz girdiğinizde neyle karşılaştığınızı görün. Yani ben burada bir hata yapıyorsam sizin de bu hata yapma potansiyeliniz olduğundan dolayı onu bile görün. Lafı çok uzatmadan arkadaşlar Hugging Face üzerinde böyle çeşitli space'lerimiz vardı. Bu space'ler içerisinde arkadaşlar bakın ya çok mükemmel. Görüyor musunuz? Aşağı doğru böyle indirdikçe bir sürü model karşılıyor bizi. Yani eğer yoruma yazarsanız bakın bunun da ayrı bir videosunu çekerim. Hugging Face üzerinde o kadar çok ücretsiz uygulama var ki yani anlatılmaz yaşanır, öyle diyebilirim. Bakın burada sekmelerimiz mevcut. Görüyorsunuzdur umarım. Şöyle biraz mouse'umu oynatayım. Image Generation, fotoğraf üretimi, video, işte text generation, işte dil modelleri falan falan. Bakın böyle var ya saymakla bitmez. Çok güzel bir sayfa burası. Çok güzel bir site Hugging Face. Açık kaynak modellerini burada barındırıyor. Şimdi burada şöyle bir durum var. Hani bazı arkadaşlar işte ya ben bunları tanıtıyorum. Adam diyor ki ya kardeşim ücretsiz değil. Ya ücretsiz değil de git o zaman dolarla bir sürü para ver yani. Hani ülkemizde dolar kuru yüksek olduğu için ben istiyorum ki bu yapay zeka araçlarına herkes ulaşsın. Herkes kullansın. Yani neden gidip tonlarca para versinler ki? Özellikle benim kanalımda bu tip uygulamalar var. Hani zamanı gelecek size ücretli uygulamaları tanıtacağım. Çünkü bazı uygulamaları ücretsiz versiyonlarda tam anlamıyla, tam kapasiteyle kullanamıyoruz. Bunlar için de ücretli uygulamaları göstereceğim illaki ama yani böyle bir nimet varken biz de yararlanalım. Şimdi buradan bakın ayarlara tıkladım.
Araya laf girdi. Hemen onu tekrar göstereyim. Burada Zero GPU diyor. Yani bize Hugging Face her bir mail adresine 4 dakikaya kadar üretim yapmamızı sağlıyor. Ondan sonra buradan sign out diyoruz. Çıkış yapıyoruz. Yeni bir maille tekrardan 4 dakika daha veriyor arkadaşlar. Şimdi hemen kısaca geçtim. Bunun detaylı videosunu isterseniz Hugging Face'in tabii ki de çekerim arkadaşlar. Yoruma yazın, kapatıyorum. Şimdi geldik Flux 2 Dev'e. Çok başarılı bir modeldi Flux 2 Dev'i de bu şekilde bizi bir sayfa karşılıyor. Hatta şöyle bir şey de yapacağım. Nano Banana 2 Pro eğitim videosu çekmedim. Bayağı bir vardı aslında. Hani talep olursa onunla ilgili çekerim de. Ben şu an Nano Banana'yı Freepik üzerinden kullanıyorum arkadaşlar. Yani burada Pro versiyonunu bakın. Buradan geliyorum Google Nano Banana Pro. Bu seçili. İkisinde böyle bir kısa karşılaştırma yapacağım. İlla merak edenler vardır. Bu karşılaştırmayı da daha önce yapmadım. Bakın geçmişim bu şekilde. <laughs> Ne yapmışım burada? Birkaç böyle karakter yapmışım. Yani animasyon falan yapanlar vardı. Telegram kanalında da arkadaşımızın biri sormuştu. Bakın fotoğrafı böyle üretip daha sonra da Grok Image'ınla bunları hareketli hale getirebilirsiniz. <laughs> Böyle birkaç bir şey denemişim ama bunun bir videosunu yapmadım. Bunlar galeride dursun, belki yaparım. Şimdi buraya birkaç tane şey yükledim. Ne yükledim? Bir tane böyle birkaç tane parçadan oluşan kıyafet, çanta falan işte. Bir tane de buraya model ekledim. Bunları deneyeceğiz. Şimdi bunu orada yükledim ama denemedim. Önce Flux 2 Dev'de bir deneyelim. Şimdi buraya ne yapacağım? İnan bilmiyorum ha, sizle birlikte bakalım. Şimdi bir tane fotoğraf ekleyeyim. Böyle mi ekleniyor? Ben bir tane ekledim de birkaç tane nasıl ekleyeceğim onu da bilmiyorum. Umarım mahcup olmam. Bu ne? Ha, tıkladım bakayım. Aynen. Bakın buradan ekleniyormuş arkadaşlar. Yani şimdi ya daha bilmiyor falan diyeceksiniz belki ama ya dediğim gibi test ettim ama ben bunu sizle birlikte test etmek istiyorum. Siz de görün yani. Ya ben ne yapıyorsam siz de onu yapın. Ben hangi hatayla karşılaşıyorsam siz de o hatayla karşılaşın. Ki yani öğrenmek böyledir. Görerek öğrenmek, hani sahada öğrenilir çoğu şey. O yüzden böyle bir şey yaptım. Neyse lafı çok uzatmayayım. Şimdi iki tane fotoğraf ekledim. Buradan promptumu yazacağım yer burası arkadaşlar. Bakın buradan göstereyim. Bir dakikalık bir tane kullanmışım ben. Bir üretim yaptım. Bir dakika falan sürdü aşağı yukarı. O yüzden de bir dakikalık kullanmışım. Şu anda 3 dakikalık daha üretim yapabiliyorum. Hemen. Muhtemelen şu image 1'dir. Bu da image 2'dir. Bak sizinle birlikte deniyorum ha. Kadın model diyeceğim. Ha, Türkçe yazacağım. Bakalım Türkçe bir test edelim. Et. Et desem mi ki ya diyeceğim. Yani Nano Banana Pro'da bu şekilde kullanıyorum. Bunda da böyle diyeceğim. Virgül bıraktım.
İkinci fotodaki bütün kıyafet diyelim, ayakkabı vesaire, çanta demeyeceğim. Çanta da var orada ama vesaire giysin. Bakın yani anlama eşiğini test ediyorum. Anladınız mı burada? Anlama eşiği nedir yani? Hani ben böyle yazdığım zaman Flux anlayabilecek mi? Buraya da img 2 dedim. Şimdi kısaca hemen bahsedeyim. Ne yaptım burada? Kadın model et dedim. Bunu gösterdim. İkinci fotodaki, aslında ikinci fotoda bu. Bütün kıyafet, ayakkabı vesaire dedim ki diğerlerini de acaba algılayacak mı? Giysin at image 2 dedim. Şimdi bakın altta Advanced Settings diye bir yer var. Burası 1024'tü ilk üretimimde. Şimdi biraz daha fazla üretelim diye, hani dakikayla çalışıyor ya Hugging Face. Ben bunu kaça çekeyim? 512'ye çekeyim böyle, tamam mı? Burayı da 512'ye çekeyim. Yani biraz küçük fotoğraf olsun ama kredimiz fazla olsun. Steps'e dokunmuyorum. 30'da yapsın. Lan ne kadar yüksek burası bu arada o kadar iyi. Bu Guidance Scale'de 4. Bu da ne kadar çok yükselirse o kadar iyi oluyor ama aşırı yükselirse de bozulmalar oluyor. Test ederseniz siz onu. Run diyorum. Bakalım ne yapacak. Ben de merak ediyorum. Heh. Şimdi burada şey çıktı. 56 saniyede üretim yapılacak diyor. Tam olarak 56 saniye olmaz. 1 dakika 10 saniye olur veya 50 saniye olur. Burası değişebilir. Ortalama bir üretim süresi veriyor. Bu üretim süresi de dediğim gibi buraya yansıyor. Bakın bura gitgide doluyor. Çok üretim saniyesi geçerse burası, örnek veriyorum 3 dakika, 3,5 dakika olursa, hatta 4 dakikaya geçerse şuradan sıfırsınız siz. 4 dakikaya geçerse Hugging Face bize hata veriyor. Diyor ki ücretsiz kullanım sınırını aştın. Ama şu an için var. Bir 4 resim, 4 fotoğraf üretebiliriz. Şimdi gelelim Nano Banana Pro'ya. Freepik üzerinden kullanılıyor. Şöyle yapacağım. Bakın. Direkt bu prompt'ı kopyalayacağım. Şimdi burada bakın add image 1 deyince Nano Banana böyle bize bir şey veriyor. Anladın mı? Yani kadın model image 1, image 1 olarak gözüküyor. Hemen bunları böyle bir değiş tokuş yapacağım. Image 1 kadın modelim oldu. Image 2 de bu oldu. 9'a 16 formatı 2K. Bu arada arkadaşlar Nano Banana Pro gayet güzel. Bakın 2K, 4K'ya kadar üretim yapıyor. Ben en son 2K'da bırakmışım. 2K'da üretim yapsın. Evet, başladı.
Wow. Bakalım hataları neler? Şimdi ayakkabısı siyahtı. Bu ayakkabıyı giydirmiş sanırım. Evet. Çanta griydi. Tıklasam büyüyor mu? Aa, ne yaptım ben ya? Dur. Ha, çarpıya bastım. Hayır, basmadım. Hı. Çanta bakın burada biraz daha mat beyaz mı diyeyim, ne diyeyim yani, mat beyaz. Ama burada tamamen beyaz yapmış. Buradan bir eksi aldı. Kıyafette de böyle tam işte bakın görüyorsunuz şeklini. Burada bunu tam olarak verememiş. Promptumla alakalı bir şey mi acaba diyeceğim ama yani üstteki kıyafetten de kaldı. Saat sanki güzel. Pantolon nasıl? Pantolonu tam olarak yapabilmiş mi? Yani rengini falan tutturmuş. Bakın buradaki farklı desenleri var. Buralarda tutturmuş. Şu an Flux 2 bize bu şekilde bir şey verdi bu promptla. Tabii bu promptu İngilizce'de deneyebiliriz. Daha iyi sonuçlar belki verebilir ama anlıyor, en azından Türkçeyi anlıyor. Geçelim burada Flux Pro'ya. Şu an bir daha deneyeceğim. Yani biraz üretim yavaş. Böyle biraz şey üretsin bize. Biraz daha hızlı üretir. Bazen böyle yavaşlıyor, bazen hızlanıyor. Şimdi burada böyle bir şey denedik. Gördünüz. Ben bunu kapatıyorum. Şimdi burayı da siliyorum promptumu, tamam mı? Sildim. Şimdi burada ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım? Heh. Şöyle bir modelim daha var. Bakın. Burada diyelim ki yine Türkçe yazacağım. Kadının pantolonunun diyelim. Tamam, pantolonunun rengini ne yapsın? Beyaz yapsın ya da farklı bir renk mi diyelim ya? Diğer renklerde mor yapsın. Mor renk yapsın. Bakalım, test edelim. Mor renk yap dedim. Burası şu an otomatik olarak değişmiş ama ben bunu tekrardan şöyle küçülteyim ya. Çok da ince ayar yapmama gerek yok. Arkadaşlar önceki Flux'ta burayı -1 yapınca oluyordu. <laughs> Şimdi niye olmuyor diyeceksiniz. -1. 0. 0 olarak güncellemişler. Şöyle bu seed değerini -1 yaparsanız tamamen bağımsız promptumuza bağlı kalarak üretim yapıyordu. Şu an Hugging Face üzerinde 0 olarak kalacak. Onu -1'den 0'a çekmiş olabilirler. Sıkıntı yok. Run dedim. 56 saniye. Bizim kaç dakikamız vardı? Tamam, daha 2 dakikamız daha var. Bu da üretim yapacaktır ücretsiz olarak. Evet. Bakın.
Nano Banana Pro yaptı. Şöyle ki sanırım başarılı. Sanırım daha başarılı değil. <laughs> Nano Banana. Yani bu işin duayeni şu anda Nano Banana Pro. Şimdi şöyle, Flux çok önceleri çıktı ama yani Google'da yani boynuz kulağa geçti. Böyle diyeceğim. Evet. <clears throat> Bakalım, çantamız güzel. Çantamız güzel. Kıyafetimiz güzel. Üstteki kıyafetimiz mükemmel şekilde yapmış. Yani saati bakalım. Saati şöyle. Saat kutu içerisindeydi ya. O yüzden kutuyla birlikte falan okumuş olabilir. Ama ben başarılı buldum. Bakalım şöyle bir de burada. Evet, burada mesela daha bir saati güzel yapmış. Yani şu an Nano Banana Pro gerçekten üstün arkadaşlar. Evet. Burada Flux'a bakalım. Yani 512 seçtiğim için fotoğraf kalitesi biraz düşmüş ama ben başka yerlerde de test ettim Flux 2'yi. Bu şekilde kötü bir üretim yapmıyor. Şimdi adamları kötülemeyelim. Yani şurayı ben 1024 yapsaydım bakın çok daha güzel sonuç alacaktı. Üretim kapasitemiz ne kadar? Evet, var herhalde şu an bu şekilde dursun. Şöyle bir şey yapayım. Promptumuzu da değiştirelim. Aynı promptla denemeyelim. Sarı renk yap dedim. Run dedim. <clears throat> Daha kaliteli bir sonuç alacağız çünkü kaliteyi 1024'e 1024'e çektim arkadaşlar. Birazdan görürüz. Evet. Böyle bir test yapmıştım. Şimdi Flux'a sanırım, pardon Flux diyorum. Nano Banana'ya daha böyle zor bir prompt vereceğim. Çünkü <laughs> Nano Banana yani yapıyor. Ne diyeyim? Yapıyor. Arkadaşlar bu arada Freepik üzerindeki kullanımı şu. Aslında yani en basitinden anlatacağım size. Şimdi ben fotoğrafı gördüm, biliyorum. Şöyle yapabilirsiniz ilk yöntem. Kadının saçlarını siyah yap diyeceğim. Bu kadın kim? Bu kadın şu. Upload dedim, tamam mı? Kadının olduğu fotoğraf nerede? Burada. Seçtim. Use dedim. Bakın. Böyle deyince otomatikmen image 1 diye buraya gelir. Veya sildim. Image 1'i sildim. Fotoğrafı da buradan sildim. Tamam mı? Tekrardan upload dedikten sonra fotoğrafı seçip use dersem buraya image 1 gelmiyor. Yani önce prompt'u yazarsam daha sonra fotoğrafı yüklersem image 1 geliyor. Fakat çözümü şu: boşluk at dediğim zaman bakın image 1. Böyle de diyebilirsiniz. Bilginiz olsun. İlla bunu da soranlar, kullananlar olacaktır. Generate dedim. 2K çözünürlükte başladı. Hata verdi. Neden hata verdi? Bitmiş mi süremiz? Yok, süremiz bitmemiş. Neden hata verdiğini ben göremedim.
Seed değerinde bir hata olmuş. Tamam. Seed'i 0 falan yapmıyorum. Hugging Face'teki verdiği oran neyse onunla birlikte tekrar run diyeceğim. Bakalım. Göremedim. Bunu anlatıyordum size. O yüzden göremedim. Şöyle bakalım. 56 saniye hata ne diyor? He, tamam. Arkadaşlar <clears throat> sorun oradaki sıfır değildi. Sorun burada zero GPU'muz bitmiş. Hatta şöyle göstereyim. Şu an orada dolu gözüküyor da yine hani diyeceksiniz belki ya orada dakika var, neden üretmiyor? Yenileyeceğim sayfayı. Şu an benim gördüğüm hata oydu. 2.6 diyor. Bakalım. Evet. Ha şöyle. Şimdi sorun şu. Daha uzun sürede üretim yapıyor. Orada 56 saniye yazıyor ama daha uzun sürede üretim yapabileceğini kestirdiği için bu 4 dakikayı geçiyor. Anladınız mı? O yüzden de üretim yapamıyor. Hemen şöyle ne yapıyorum bakın. Sign out diyorum. Bu ücretsiz kullanım bu şekilde oluyor. Hemen burada benim farklı temp maillerim var. Kaydettim bunları. Evet, ne oldu? Zero GPU'm sıfırlandı. Bana sıfırdan 4 dakika daha verdi. Şimdi bura güncellendi mi bilmiyorum. Run diyeceğim. Umarım bu arka plandaki sayfa yenilenir ki burada sıfırdan başlatır. Evet, sanırım üretim oluyor. Evet, gördü. Yeni Gmail hesabımı gördü sanırım. Bakın 56 saniye. 30 adımda üretiyor. 30 adımda gayet kalitelidir bu arada yani. Ya uf, yani bakın ya. Gerçekten şuna bir bakar mısınız? Buyurun. <laughs> Saçların üzerinde kar var mıydı? Yok muydu? Edit diyeyim. Bakalım varmış. Yani ona kadar yapmış arkadaşlar. Ya Flux 2 güzel. Tamam, yani güzel bir sistem. Tek artısı, yani ben Nano Banana Pro kullanırım. Nano Banana 2 kullanırım. Tek artısı ne biliyor musunuz Flux'un? Lokal olarak kendi bilgisayarınıza kurabilirsiniz. Bunu merak edenler varsa ComfyUI üzerinden kurulumunda gösteririm, yorumlara yazın arkadaşlar. Yani <laughs> şuna bakın. Anlatılmaz yaşanır Nano Banana. Flux'un tek avantajı şu an için o. Ama kötü değil. Yani kötü değil. Evet, bu arada yapmış. Ya şimdi bizimki 2K olduğu için bakın bu şu an bana kalitesiz geldi. Evet. Verdiğim komut yerine getirdi. Pantolonunu sarı yaptı. Ama hani bizimki 2K. Yani şu 2K. Bakar mısınız ya? Muhteşem. Muhteşem. Şimdi biz bunu Flux'ta göremiyoruz. Flux'ta o kadar kaliteli değil. Tabi Black Lab üzerinden kullanırsak ne olur? Bilmiyorum. Yani Black Forest Lab, bakın burada mouse'umu görüyorsunuz. Bunun yapımcısı, ana şirketi budur. Öyle söyleyeyim size. Bunun üzerinden de kullanıyorlar. Fakat ücretli. Yani daha kaliteli çıktılar veriyordur.
Yani 1024 maksimum çözünürlüğü değildir. Öyle bir hata yapmamıştır. Çünkü Flux'ta artık 2K veya 4K'ya geçsin. Hiç bozulma yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar videoyu çok uzatmayayım. Yani birkaç tane test daha yapacağım ama yapayım mı hatta? Yani sizi böyle yormak istemiyorum. Yine de şöyle ne yapayım? Bakayım böyle zor bir şey olsun, tamam mı? Böyle bir savaşçım vardı benim. Bunda da ne yapalım? Kadın savaş alanında elinde eski bir kılıçla savaşırken diyeceğim. Savaşırken sinematik savaş ortamı. Bakın ya işte yapacaktır yani, ben inanıyorum. Nano Banana Pro yapar. Flux'ta ne diyebiliriz? Flux'ta da bir test daha yapalım mı? Flux'ta şöyle bakın şöyle bir şey deneyeceğim. Zor bir şey yapsın. Arkadaki köpeği aslan ile değiştir diyelim. Buralara dokunmayayım. Run diyeyim direkt. Ücretsiz kredimiz var mı? 2 olmuş. Yani bayağı iyi ama neyse yapsın en azından ücretsiz sonuçta. Arkadaşlar bir test edelim. Bunu kapatayım kafamızı karıştırmasın. 56 saniyede yapıyor. Dediğim gibi aşağı yukarı. Bakın burada görüyorsunuz. 100 steps. Steps'i 100'e mi çıkarttım ya? Niye öyle oldu? Yok pardon. Orada bir hata vardı. 30 olması lazım diyecektim. 30 evet. Evet, Nano Banana Pro çalışıyor. Yani bu istem bayağı bir karmaşık bir istem bu arada. Yani basit bir istem değil. Bakalım ne yapacak. Tabi yazılışı basit ama sinematik, savaş, şudur budur dedik. O yüzden göreceğiz birazdan. Yani girdi resmimiz de gayet kaliteli. Bu fotoğrafı ben nereden almıştım? Freepik'ten aldım herhalde yine. Kaliteli. Güzel şeyler başaracaktır. Burada bakın aşağıda example'lar var, örnekler var. Bu örneklerden de yapabilirsiniz. Gerekli kontrol sağlayabilirsiniz buradan birkaç tane seçerek. Size örnek teşkil eder. Bu hala devam ediyor. Yani Freepik üzerinden kullanıyoruz, ücretli kullanıyoruz ama bakın burada şey diyor. Benim şöyle bir çeviri aracım vardı. Bunu çevirecek mi? Yok, çeviremedi. Üzerine tıklıyorum, çeviriyor da. İşte burada şey diyor, biraz yavaş olabilir diyor. Bu da şu yüzden acayip bir yüklenme var. Herkes şu an deli gibi Nano Banana Pro'yu deniyor arkadaşlar. O yüzden evet, üretim oldu. İşte bu sahne bu. Bakın. Mükemmel ya. Animasyon yap, kısa film yap, ne yaparsan yap.
Aşk ile yap demiş. Biz de öyle. Ne yaparsak aşk ile yapıyoruz arkadaşlar. Gayet güzel. Verdiğim prompta uymuş. Şimdi yüz karşılaştırması yapalım. Evet, hep beraber bakalım yüzüne. Karakterimizin yüzü buydu. Pardon, yani karakterimizin yüzü buydu, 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 buydu. Niye giremedim ya? Ha, edit diyeceğim. Evet, yüz tutarlılığı gayet güzel. Yüz tutarlılığı gayet güzel arkadaşlar. Bakın. Gördünüz mü? Bu arada hemen şunu göstereyim. Bakın bu çok güzel. Bu kamera açısı geldi. Tamam mı? Freepik'te. Şimdi böyle rotate diyor. Tamam bakın. Pardon, elimle gösteriyorum orayı da. Bakın böyle göstereyim. Şu açıya getiriyor. Yani mevcut fotoğrafı bu açıya getiriyor. Veya bakın burada gördünüz mü? Yukarıdan hafif çekim diyor. Uzaklaştırıyor, yakınlaştırıyor. Bunu da yapıyor. Yani buradan şöyle yaptığım zaman, hadi bunu da göstereyim size. Çünkü Freepik üzerinden Nano Banana ile ilgili çok bir eğitim videosu çekemedim. En azından bunu göstermiş olayım size. Arkadaşlar bir aslan yap dedim ama yavru bir köpek yaptı. Aslında bunu da yanlış yazmışım. Onun suçu yok mu diyeceğim ama yok ya, ondan değil, onu anlamıştır zaten. Neyse hadi deneyelim, bir daha deneyelim. Kredimiz var mı? Herhalde var. Bakın. Heh, gördünüz mü? Yani visual olarak nasıl desem? İşte buradan visual olarak değiştirebildik. Yani hiç prompt yazmadan. Anladınız mı arkadaşlar? Umarım anlatabilmişimdir. Şimdi kamera olarak pardon, bakın bir de visual var. Visual'da da ne biliyor musunuz? Bakın böyle tıklarsanız mükemmel ya. Tıklarsanız buraya prompt yazarsınız. Yani direkt saçına kraliçe tacı tak ve saçını pembe yap diyelim. Bakın böyle diyebilirsin arkadaşlar. Visual olarak buraya tıkladım. Tıkladığım yerden prompt yazdım. Veya şöyle diyeyim. Elinde bir demet yazabilsem bir de bir demet kırmızı gül olsun. Gül olsun. Hep kılıç olacak değil ya. Bu elinde olsun. Visual'ın amacı bu. Nereye tıklarsanız oraya daha başarılı bir şekilde ekliyor. Birazdan o da üretir. Onu görmüş oluruz. Evet. Arkadaşlar hata benimmiş. Bir yazım hatasından dolayı yapamadı ama Türkçeyi gayet güzel anladı. Bakın.
Mükemmel. Arkaya aslan ekledi. Yani güzel. Flux 2 güzel. Mükemmel dediğim konu şu. Ben Nano Banana 2 Pro'yu kullanıyorum. Onu da kullanmaya devam ederim. Fakat açık kaynak laptopuma kuracak olsam veya bilgisayarıma kuracak olsam Flux 2'de çok güzel işler başarıyor. Ücret ödemeden takır takır bütün üretimlerimi yaparım arkadaşlar. Evet, yaptı. Yaptı ama bakın burada bir halüsinasyon oldu. <laughs> İki tane el bırakmış oraya. Her zaman olan bir şey değil. Yani ben arkasındayım Nano Banana'nın. Şu anki prompt olmuş olabilir. Buraya bir el ekledi. Bunu düzeltebilirsiniz de yine visual olarak promptla veya işte yeni bir üretim yapabilirsiniz. En azından istediğimiz istemleri yaptı. Gayet güzel. Yüz tutarlılığı zaten mükemmel demiştik. Arkadaşlar videoyu çok uzattım herhalde. Umarım sonuna kadar izlersiniz. Telegram kanalında grubumuza üye olun arkadaşlar. Bütün sorduğunuz sorulara anında cevap veriyorum. Detaylı da bir cevap veriyorum. Orada görüşürüz. Bir sonraki videoda eğer bir isteğiniz varsa şunu tanıt vesaire diye lütfen yoruma yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.